Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Rahman'a övgüler olsun. Üçü bir arada kullanıyorum. Dua, sabır, şükür. Evet, bunu gerçekten iyi kullanan kişi çok şey, ee, çok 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 öne geçer. Birçok konuda. Köle başkasının aklıyla, güdümüyle yaşayan kimsedir. Allah sadece doğru konuşanlardan kılsın ve bizi kendine eziyet eden anlamazların rezil halinden korusun. Köle başkasının ya güdümüyle, yani onu eğer kendi aklını e, yani başkasından işittiğini akıl dahilinde tartıp ondan en güzeli alıp değerlendiriyorsa bu zaten akıllı kimsedir. Ama birilerinin aklını sanki burada akıl yokmuş gibi e, tamamen teslim etmişse e, o zaman e, yani gerçekten rezil bir haldedir. Allah doğruları üzerine nimetin nurunu daim kılsın. O işten bilen, her şeyden haberdar olandır. Gerçekten kediler üzerinde daha önce konuşmuştuk. Çok da Mesih'e haberler geliyor inşallah. Bu da güzel haberlerden biridir. Hırsızlık yap, yalan söyle, taciz ve tecavüz yap, yetimin hakkını çal, bu kadar namussuzluktan sonra sırtını dönüp sırtı geç, nah geçersin. <laughs> Kuzucuk, kuzucuğun eline şey yapmışlar. Yani kurban sen Rabbin emri dahilinde e, yani cana mala bu konuda konuştuk ama özetle sen can mal hiçbir şeyin e, Rabbin e, imanı Rabbe feda etme yolunda hiçbir e, can da temsil ediyor zaten, can mal da temsil ediyor e, kurban doğrudan e, ve hiçbir şeye Rabbin e, hoşnutluğunun üzerinde değildir'in şeydir, e, açık resmi algısıdır. Yani e, bu yüzden de sen e, bazı şeyleri diğer Allah'ın men ettiği şeyleri kurban etmiyorsan, feda etmiyorsan zaten sen bunu anlamamışsın ki e, diğer yanda sıratı geçmek tabiri de yani e, sen e, Rabbin için maldan, candan hırsı, şeyin kurbanın manası budur. Maldan ve candan Rabbin uğruna, imanın uğruna, ebedi kurtuluş uğruna vazgeçmek. Sen bunu yaparsan sıratı geçersin. Yoksa sıratı gerçekten bindin, bir kurban kestin. Bu hurafeye bu şekilde inanan varsa boşuna inanmasın, bu şekilde değil bu. Yani sen e, Rabbin, hani müminler Allah cenneti kesin olarak nasıl ver, kime vermiştir? Nasıl vermiştir? Müminlere vermiştir. Onlara e, işte canı ve malını kesin bir şekilde e, Allah'a teslim etmelerine karşı. Güzelliklerin sahibi Allah'a övgüler olsun. Gerçekten Allah Ne güzellikler yaratandır. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Yani Mesih'in gerçekten Allah'ın peygamberi olduğunu sizin işte Yusuf peygamber dahi tasvir ederken bir kullanılan şeye baktığında, işte Mesih'le alakalı görsellere, geçmişte toplanan görsellere baktığında Mehdi ile alakalı bak işte söylenen saçından birçok işte sağ, sağındaki şey kadar yıldız gibi böyle hani karanlığı içerisinde belli olan bir yıldızın belli olması gibi yüzünde belli olan bene kadar, yani siz e, işte anlayacağınız çok şeyler var ama siz hala neyler peşindesiniz? Sana anlatan, Allah'a anlatan kalbine kalbine yoğun sevgiler sunan dostlar edinmeye bak. Arkadaşlıklar edinmeye bak. Allah anlatan kalbine yoğun sevgileri sunan dostlar edinmeye bak. Böyle dostlar seni hayata bağlar ve hayatı sevmeye başlarsın. Çünkü yaşama sevinci hayatının birinci sırasında Allah olduğu içindir. Gerçekten Allah'ı bilenin mutsuzluğu olmaz. Ee, gerçekten Allah'ı bilenin başkasından korkması, başka e, bir uydurma korkusu gelecek ya da herhangi bir şu şöyle mi olacak, böyle mi olacak, yani Allah'ın takdiriyle e, ölüm kendini Allah yani hazır olmama ihtimali dışında ölümden korkusu olmaz. Çünkü Rabbine kavuşacağı için başkaca bir sürü ümidi vardır. Bu yüzden de Allah'ı size gerçekten anlatanlarla arkadaş olmanız, bunlara doya doya, doy, yani doyamayacağınız kadar çok Allah'a konuşmanız, bu gerçekten bulunabilecek en değer güzelliklerdendir. Bu yüzden de bunu, bunun değerini gördüğünüz yerde elbette ki bilin. Cehalet korkuya, korku nefrete, nefret şiddete götürür. Denklem budur. Bunu e, cehalet yani cahillerle sohbet de konusu bir önceki videoda Allah'ın izniyle işlemiştik. Yani gerçekten konuş cahillerle konuştuğumuzda e, cahiller işte kendi durumundan işte e, sizi çözemediğinde onun e, işte bu bir korku sarar, bir korku üzerinden işte şiddet gibi nefret uyanır ve nefret de şiddet tehditlere götürür. Bunu nice defa yaşıyoruz. Bunu bu denklem yani bu çözüm e, bu Allah'ın izniyle e, çıkar doğru. Bu yüzden cahillik, cahilliği gideren ayetler, sözler, e, bilgiler e, çok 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 hayati değerdedir. En büyük nimetlerdendir. Allah'ın size verdiği nimetlerin değerini bilen e, dürüstlerden olun, kendine kıyan cahillerden değil. Meryem bu sene nereden geldi deyince Bu Allah katındadır. Şüphesiz Allah dilediğine hesapsız rızık verendir dedi. Allah gerçekten dilediğine hesapsız rızık verir. Ve Allah kullarını bilir. Sen Allah yolunda gerçekten gönülden yönelmişsen, onun yolunun işte hakimiyeti için çalışıyorsan gücün yettiği kadar Allah sana rızkı dilediği şekilde verir. Böyle insanlara gücünüz yettiği kadar e, iyilikte bulunun. O insanları kınamak, o insanlara hor görmek, kötü görmek tamamen şeytanın fısıltısıdır. Tamamen e, imanların e, uzak durması gereken bir haldir. Allah zaten dilediğine hesapsız rızık da verir. Bu yüzden biri işte Allah rızkı hesapsız verme ihtimalini de unutmayın. İnsanları kınamayın bunun üzerinden ama tutup da tabii ki Allah'ın dinini kullanarak ya da başka sahtekarlıklarla e, şey bir vurgun peşinde olanlara prim vermeyin. Onları haddini bildirin ama e, dürüst olan, işte kendini Allah yoluna verdiği için e, gezmeye bir mecal, bir fırsat bulamayanları tutup da şey sınıfında e, değerlendirmeyin. O zalim, o sahtekar sınıfında Allah'ın dilediğine hesapsız rızık verme e, ayetlerini de unutmayın. Gösteriş ve şafak, şatafat cahillikten kaynaklanan aşağılık kompleksini örtme çabasıdır. <laughs> Gerçekten şatafat cehaletin gerçekten çok çirkin, çok acı bir halidir. Yani sana yeterli olduğu kadar bir şeyin ötesine gitmek, bu kadar e, muhtaç insan varken üzerine üstlük yani utanmadan, utanmadan, sıkılmadan bu insanlar insanların karşısına çıkıyorlar. Biz sizin hizmetkarınız diyorlar. Yani biz sizin için buradayız diyorlar. Biz sizin iyiliğinizi istiyoruz diyorlar. Biz sizin refahınızın peşindeyiz diyorlar. E, Ve o ona yeterli kadar olan dışında masraf o e, belki binlerce insana doğrudan e, ya da onu hani bu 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 algıyı bütün ülkeye yerleştirse milyonlarca insana doğrudan e, etki edecek, milyonlarca insana doğrudan etki edecek e, bir e, şeyi tersini yapıyorlar. Yani e, tamamen e, ve bunu da sırıta sırıta söylüyorlar. Gerçekten e, şey şatafat, e, zevk düşkünlüğü cehaletin en rezil görüntülerinden, açık, en açık hallerindendir. Yani bir kişi e, bir e, böyle har vurup harman savuruyorsa, israf hiç umurunda değilse, bu insanın hiçbir sözüne bakmadan, bir insanın hiçbir sözüne bakmadan, hiçbir background'una, arkasına, önüne, e, tahsiline, mahsiline, hiçbir şeyine, okuduğuna, okumadığına, imanına, hiçbir şeyine, hiçbir şeyine bakmadan bu adamın en koyu, en aşağılık cahillerden, en bariz şeytan uşaklarından olduğundan hiç şüphe etmeyin. Bir insan açık seçik bir şekilde israf ediyorsa ve bundan övünüyorsa, bundan hiç hoş şey değilse, rahatsız olmuyorsa.
İsraf rahatsız olsa etmez zaten. E, bu yüzden de cahilliğin en bariz hallerindendir. İnşallah güzel tespit. Bizim bunlarla elbette ki e, konuşuyoruz bunlarla. E, işte Meryem validemize tabii ki dinimiz inşallah ortak Allah nurunu onun da yani gerçekten onun gibi iffetini e, korumayı isteyen ve e, Allah'a gönülden itaat edenlere e, derecesini kat kat artırsın. Tabii ki dinimiz hamdolsun bir. E, cehalet bu bilmiyor İbn-i Rüşd nasıldı e, bilmiyoruz ama bir söz doğruysa doğrudur. İlber Ortaylı, İlber Ortaylı için de bu geçerli. Einstein için de. Herkes sizi sevebilir fakat anlamak başka bir şeydir. Sizi anlayanı az bulursunuz. Evet, anlamak başka bir şeydir gerçekten. Eğer sizi bir kişi e, anlıyorsa e, bu size için de onun için de Allah'ın bir büyük bir lütfu demektir. Bu yüzden sizi anlayan, anlaştığınız, kendi sohbetinde hoşnut olduğunuz, Rabbi konuştuğunuz, ilminize ilim, bilginize bilim, neşenize neşe, sevincinize sevinç, ilminize ilim kattınız, e, hikmetinize hikmet kattınız. Bir sohbetiniz varsa, Rabbin e, rızasını gözeterek bir sohbetiniz varsa, bu gerçekten dünyada nadir nadir bulunacak bir e, nimetlerdendir. Bunu sahip olduğunuz için çok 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 hamd edin e, Rabbinize ve buna gerçekten sarılın. Şeytanın bunu sizden e, alıp götürmesine e, imkan vermeyin. Kapıları kapatın. Allah doğrularla beraberdir. Yalancılar, vay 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 yalancıların haline. Yani böyle birini bulduysanız, bir de Rabbin yasasını her şeyin önüne koyuyorsa, siz bunu bırakıyorsanız gerçekten aptalsınız. O zaman zaten o, o Allah onu e, e, sizi, sizi yani onu sizden koruyor demektir. Bu yüzden de akıllı olun ve Allah'a bağışlanma isteyin. Eğer bir eksik tarafınız varsa, birbirinizi daha iyi anlama noktası, zaten anlama ancak Allah'ın takdiriyle mümkün yani. Siz Allah'tan isteyeceksiniz. Allah'ım beni e, işte e, eşimle, arkadaşımla anlaşılır kıl, senin yasan üzere bizi e, daha daha imanımızı güçlendir, aklımızı daha iyi kullanmayı bizlere lütfet diye e, duayla başlar. Bu yüzden evet, biz Cuma'ya gidiyoruz. Erkekseniz siz de gelin. Ya burada erkekseniz siz de gelin. Cuma işte kadınlar kılmaz algısı da e, yanlış. Erkekler kendi içinde kılar, kadınlar kendi içinde. Mescitler, evlerde olsun, mescitlerde olsun edin, edinsinler, edinirler ve kılarlar. Ve Cuma'nın maksadı işte toplanıp hop E, <laughs> işte hele bu çağda o kadar etraf put dolu. Yani putlara tek söz söylenmiyor. Tağutlar her taraf sarmış. Zulüm her taraf sarmış. Hırsızlık, arsızlık, alkol, uyuşturucu, pislik. Bunlarla mücadele yok. Ee, yani ve içkiden daha milli piyango şey eliyle, güya Müslüman devlet eliyle insanlar kumar oynatılıyor. Fuhuş, pislik, ne türlü günahlar sürülüyor. Banka faiz gibi. E, sen e, bunlarla savaşma. E, böyle ucundan ucundan getir. Birinci ilah sen zaten kendine işte şey edinmişsin demektir. Diğer taraftan e, e, bu cumanın asıl manası insanların kaynaşması, ihtiyaç sahiplerin e, tespit edilip o konuda bir şey yapılacaksa yapılması, e, işte ayetlerin tam olması gerektiği şekilde gündem ve ihtiyaç dahilinde e, konuların konuşulmasıdır. Bu, bunu erkekler de kadınlar da e, yapması tabii ki de e, çok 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 büyük bir faydadır. Kadınlar kılmaz demek hiçbir suretle doğru değildir. Bunun yerlerini ayrı ayrı yapmak. İşte bu kadar mescit var. E, kadınlara birini işte kadınlara ayrı, e, yani illa böyle şatafatlı mescitler olması zaten gerekmiyor ki. Yani bu, bu, bu zaten doğru değil. Yani uygun gayet e, şey tabii ki yer ki çok insan varsa geniş yerlerin bunu, buna göre şey olması güzel. Ama genel itibariyle hani örnek veriyorum işte pazar e, kuruluyor mesela. O gün e, pazar olmayan ya da alan, açık alanlar işte güzelce temizlenir cuma saatinden önce. E, yani ya da belli böyle belli belirli şeyler tahsis edilir. Ama genel itibariyle maksat e, kavuşmak, e, kaynaşmak, e, ihtiyaçlar e, belirlemek ve tam da ihtiyaç dahilinde konuşmaktır. Bir Çinli soruyor, Müslüman iş adamları, şu zalimlere bakar mısın? Müslüman iş adamları bize gelip almak istedikleri sahte ürünlerin üzerine ünlü markaların adlarını yazmamızı istiyorlar. Ancak onları yemeğe götürdüğümüzde bize sunduğumuz, bize sunduğunuz yemeklerin helal olup olmadığını soruyorlar. Merak ediyorum, İslam dininde sahtekarlık yapmak, taklit ürün satmak helal mi? İnanılmaz bir olay. Gerçekten. Yani insanlar gerçekten bugün sahtekarlık gibi, işte kayırmacılık gibi böyle devletin başına geçiyor, muazzam paralar kazanmayı kendisi, yani onun tamamen hiçbir hakkı, onun gerçek hakkı olmadığı, yani normalde o baş, o göreve gelmese o parayı kazanamazsın. Yani bundan aşikar. Bunları kendi hakkı zannediyor. O kadar e, şey, daha neler neler ya şeyler dahi, yani uyuşturucu işin içine dahi girmiş ya, bunlar ne zannediyorlar, nasıl bozulmuşlar.
İşte böyle şeytan insanı bu hale düşürüyor. Farkında olmasanız da hücreleriniz her şey farkında. Her düşünceniz ve sözünüz hücreleriniz tarafından duyurulur. Hücrelerinize farkındalık ile daha fazla sevgi sürmeye başlayın ve ne olduğunu gözlemleyin. Bu tür bir mucizeyi satın alamazsınız ancak niyetinizle hatırlatabilirsiniz. Bu da yani bir şeyin hafif ucundan tatmış, savurdukça savuruyor. Yani hücreleriniz, hücre, hücreleriniz, hücre. Allah dilemediği dahilinde, dilediği dışında hiç kimsenin bir şey anlamasının, idrak etmesinin ihtimali yok. Hücrelerin de tabii ki de belli duyarlılıklar var. Ama nihayetinde sevgi, yani sen Rabbi unutup da istediğin kadar sevgi pompalıyorum de, sen işin nihayetinde ne kadar derin bir çukur kendine kazdığını göreceksin. Bugün işte istersen daha derin bir şekilde aldan, bu aldandığın için farkında olma ama nihayetinde farkında farkına varacaksın. İmanla, imanla, imanla sen Rabbin yasası doğrultusunda iş yapıyorsan gerçekten bir başarılı e, temizlenirsin. Gerçekten bir başarı elde edebilirsin. Yoksa hiçbir başarı elde edemezsin. Allah üzerimize tanıktır. Her şeyi işiten, her şeyi kuşatandır. Bütün güzelliklerin sahibidir. Bazen olur şakırsınız bülbül gibi, bazen de helal olursunuz kuru bir gül gibi. Kimi zaman sinenizi yarıp dökülür kelimeler, kimi zaman da kaybolur giderler birer birer. Ha, güzel. Yani kelimeler halimize göre bizde uçar gider ama nihayetinde yine <laughs> konu burada bizim yani esas esas bizim iman üzere kendimizi korumaya çalıştığımızda söylememiz, susmamız gereken yeri de, durmamız gereken yeri de daima biliriz. Hamd alemlerin Rabbi Allah'ıdır. O işiten bilen her şeyden haberdardır. İsa Mesih geldi. Haydi Allah'a koşun, haydi doğruya koşun, haydi kendinize kıymaktan vazgeçin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.